Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. La Liga'da sezona hızlı bir giriş yapan Real Madrid, sahadaki başarılarına rağmen kulüp içinde ciddi krizlerle gündemde. İspanyol basınının son iddiasına göre, takımın en önemli yıldızlarından Vinicius Jr, soyunma odasında giderek yalnız bırakılıyor. Genç yetenek Arda Güler'in, Brezilyalı futbolcu ile iletişimini kestiği öne sürülürken, takımın bir diğer genç ismi Dean Huijsen'in de benzer bir tavır sergilediği konuşuluyor. Özellikle antrenmanlarda ve maç hazırlıklarında yaşanan tartışmaların, oyuncular arasındaki bağı zayıflattığı iddia ediliyor. Kaynaklar, bazı futbolcuların Vinicius Jr'ın sık sık yaşadığı gerilimlerden yorulduğunu ve bu durumun takım içindeki atmosferi olumsuz etkilediğini vurguluyor. Bu tablo, Real Madrid gibi yıldızlarla dolu bir kadro için ciddi bir problem olarak değerlendiriliyor. Öte yandan yönetimin de oyuncuyla ilgili farklı planlar yaptığı bildiriliyor. Eğer beklenen ölçüde cazip bir teklif gelirse, Real Madrid'in Vinicius Jr'ı satmaya sıcak bakabileceği belirtiliyor. Bu ihtimal, hem kulüp içinde huzursuzluğun çözümü hem de transfer gelirinin yaratacağı finansal avantaj nedeniyle masada duruyor. Arda Güler'in tavrı ise Türk futbolseverler açısından dikkat çekici bulunuyor. Genç yıldızın takımdaki duruşu, Real Madrid'deki kariyerine nasıl etki edecek şimdiden merak konusu. Kısacası, sahada liderliğini sürdüren Real Madrid, kulislerde çalkantılı günler yaşıyor. Vinicius Jr krizi, önümüzdeki haftalarda transfer gündeminin en sıcak başlıklarından biri olmaya aday görünüyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.